22 Mart 1922 günlü Ateşkes Anlaşması önerisi. Yusuf Kemal Bey daha Türkiye'ye dönmeden İtilaf Devletleri Dışişleri Bakanları 22 Mart 1922 gününde Türkiye ve Yunan hükümetlerine ateşkes anlaşması yapmalarını önerdiler. Bu sırada ben cephede bulunuyordum. Ateşkes anlaşması ile ilgili öneriyi Dışişleri Bakanı Vekili Celal Bey bana bildirdi. Ateşkes anlaşması önerisi ana çizgileriyle şöyleydi. İki yanın birlikleri arasında 10 kilometrelik asker bulunmayan bir alan meydana getirilecek. Birlikler insan ve cephane bakımından güçlendirilmeyecek. Birliklerin konumunda değişiklik yapılmayacak. Gereçler de bir yerden bir yere götürülmeyecek. Ordumuzu ve askerlik durumumuzu itilaf devletlerinin askeri kurulları serbestçe denetleyebilecekler. Bu kurulların yargıcılığını gönül hoşluğuyla kabul edeceğiz. Savaş 3 ay süre ile durdurulacak ve bu durum barış için yapılacak ön görüşmeleri Türk ve Yunan hükümetleri kabul edinceye dek 3'er aylık sürelerle kendiliğinden yenilenecek. Savaşçı devletlerden biri savaşa başlamak isterse ateş kesme süresinin bitimine hiç olmazsa 15 gün kala öbür savaşçı devlete ve itilaf devletleri temsilcilerine durumu bildirecek. Efendiler, Yunanlılar bu öneriyi hemen kabul ettiler. Yunan ordusu Sakarya'da maddesel ve tinsel bakımdan yenilmişti. Bu ordunun yeniden geniş çapta bir saldırıya geçerek talihini bir daha denemeye kalkışması güç idi. Bu gerçeği elbette herkes anlayabilmişti. Yunan ordusu yeniden kesin sonuç verecek bir savaşa sürülemeyince bizim bir yıla yakın bir zamandan beri hazırlamakla uğraştığımız ordumuzu uyuşukluğa düşürmek, ulusal hükümete umutlar vererek bekletmek ve böylelikle geçecek süre içinde ulusal hükümeti ve ordumuzu gevşetmek gerçekten önemli bir tedbirdi. Bunun için itilaf devletlerinin Anadolu'yu boşaltma ve Yakın Doğu sorununu çözümleme amacıyla önerdiklerini bildirdikleri bu ateşkes anlaşması koşullarını önemle inceledik. Önce Ankara'da bulunan Bakanlar Kurulu ile makine başında görüştük. İstanbul'daki görevlimiz aracılığıyla Dışişleri Bakanlığı'ndan İtilaf Devletleri temsilcilerine verilmesini uygun gördüğümüz ilk karşılık şu idi. 23-24 Mart 1922 günlü telinizin eki olan ve ateşkes anlaşması yapılmasını öneren notayı bugün 24 Mart 1922 günü aldım.
Bu nota ordunun durumunu da ilgilendirdiği için Bakanlar Kurulu'nda ve gerektiğinde mecliste görüşülmeden önce cephede bulunan Başkomutan Hazretlerine düşüncesini bildirmesi için yazdım. Bu notaya Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetince verilecek karşılığın temsilcilerin dilekleri üzere elden geldiğince kısa bir zamanda bildirileceğini temsilcilere duyurunuz efendim. 24 Mart 1922 gününde Bakanlar Kurulu Başkanlığı'na şu düşüncelerimi bildirdim. İlki olarak İtilaf Devletleri Dışişleri Bakanlarının ortaklaşa yaptıkları ateşkes önerisini kabul etmemek ya da herhangi bir biçimde bu öneriye eğilim gösterilmiyor ve güvenilmiyormuş gibi davranmak doğru değildir. Tersine ateşkes önerisini iyi karşılamak gerekir. Bu nedenle vereceğimiz karşılık olumsuz değil, olumlu olacaktır. İtilaf devletlerinde iyi niyet yoksa olumsuz davranış onlardan gelmelidir. Ancak onların önerdiği koşulları kabul edemeyeceğimiz için karşı koşullar ileri süreceğiz. Ertesi gün ajanslarda ve gazetelerde notadan söz edilerek şu haberler yayımlanıyordu. Yakın Doğu'yu barışa kavuşturmak ve yeniden can ve mal yitimine yol açmadan Küçük Asya'yı boşaltmak amacını güttüğü sanılan bu önerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetince iyi karşılandığı ve İtilaf devletlerinin uz dileğine ve yan tutmazlığına güvenilerek hükümetçe olumlu karşılık verileceğinin kuvvetle umulduğu hükümet çevrelerince söylenmektedir. Sözü geçen önerinin akla yatkın ve uygulamaya elverişli koşulları kapsamasını ve barışın bir an önce yapılmasını sağlayacak nitelikte kısa süreli olmasını dileriz. Bakanlar Kurulu'nun verilecek karşılığın Avrupa'da bulunan Dışişleri Bakanımızın dönüşüne bırakılması yolundaki düşüncesine karşı da beklemenin gerekli olmadığını bildirdim. Verilecek karşılık üzerindeki genel kararımı da şöylece özetledim. Ateşkes önerisini ilke olarak kabul ediyoruz. Ancak ordunun eksiklerinin ve hazırlıklarının tamamlanmasından hiçbir zaman geri kalınmayacaktır. Ordumuzun içine yabancı denetleme kurulları sokmayacağız. Ateşkesmeyi düşmanın yurdumuzu boşaltması için kabul etmekle birlikte uygulanabilecek koşullar ileri süreceğiz. Ateşkes anlaşmasıyla birlikte boşaltmanın başlaması en önemli koşul olacaktır. Mart'ın 24. günü makine başında notaya verilecek karşılığı Bakanlar Kurulu'na bildirdim. Bakanlar Kurulu da Ankara'da hazırladıkları karşılığın bir örneğini bana bildirmişlerdi. Hazırlanan iki karşılık arasında kimi ayrılıklar görüldü. En sonu 24-25 Mart gecesi Bakanlar Kurulu ile Sivrihisar'da birleşip verilecek karşılığı görüşerek saptamaya karar verdik.
Efendiler, İstanbul'daki özel görevlimizin Dışişleri Bakanlığı'na çektiği 25 Mart günlü kapalı telden anlaşıldığına göre özel görevlimiz Tevfik Paşa ile görüşmüş. Tevfik Paşa, temsilcilerin İstanbul hükümetine de verdikleri söz konusu notayı Ankara'ya göndererek alınacak karşılığın kendilerine bildirilmesini rica ettiklerini söylemiş. Görevlimiz Ankara'nın söz hakkını yalnız ateşkesme önerisi üzerinde mi yoksa bütün işlerde mi olduğunu Tevfik Paşa'ya sormuş. Tevfik Paşa bu soruya karşılık vermemiş. Görevlimizin İzzet Paşa'dan ne gibi haberler aldığı yolundaki sorusuna da Tevfik Paşa şu karşılığı vermiş. İzzet Paşa yakında konferansın toplanacağını ve ne olursa olsun aşırılıktan sakınılmasını bildiriyor.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.